Herhalde yani. Düşünmeye başladım. Herkese selamlar, saygılar. YouTube merhaba canım. Artı 10K Nekrotik'e girdik. Yüzünüze fıs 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 fıs. Bu ne lan bu adam? Ayı tank mı bu? Dağılın lan. Kritos'a verdim abi. Damage yükseltmeyi. BL geldi. Güzel. Şu BL iyi oluyor ya. Aslı var ya bir partiye çift BL alsan o onu dengeler ha. Alan hasarcı, sağlam bir alan hasarcı alacaksın. BL gelmedi mi? Ben mi yanlış biliyorum? Tam da cap cap skill atıyorum. Oğlum BL geldi ya. Böyle skill atmıyorum ki normalde. Ben mi yanlış biliyorum? Olabilir vallahi bilmiyorum. Şimdi YouTube.
Affix.
Nekrotik'e geldik. Ben bu videoyu 100 kere çektim.
Embrace who you truly are.
100 kere bu key patladığı için atamadık videoyu. Tek yedi kafana sokayım. Neyse YouTube'cum şimdi bak canim. Nekrotik de tamam mı arkadaşım? Şu Gatekeeper'lara dalınmaz. Dalınmaz. Dalarsan deligin dillenir. Mahvederler. Affix'ten öyle oldu. Hoş geldin Revios. Şu Gatekeeper'lara girilmez hocam. Çok pis alan hasarı var. Öldürüyor. Şu ortaya dalınmaz. Bura panayır yeri gibi, evet. Kafana sokayım tank. Ne yaptın şimdi tank? Ne yaptın dayı? Öldük beyler, hayırlı olsun.
3, 2, 1. Dodge.
Kritos al oğlum. Oğlum adam hem boss'a girdi hem ortaya girdi. Ben ortaya girilmez derken
Affix.
Embrace who you truly are.
her şeyimi basıyorum. Valla buradan çıkarsak helal olsun da çıkamayız gibi. Agroyu çekmemek için uzak duruyorum.
3, 2, 1.
Abi şu ortayı tek kesilmez derken adam orta artı boss'u aldı, bir de yandaki leblebileri aldı.
Dodge.
Dayı sen ne yapıyorsun amına koyayım? Siktir git lan.
Ya Solcan git gözümsün dayım. Solcan gider misin aşko?
3, 2, 1.
Vallahi arkadaşlar adama helal olsun. Şerefime helal olsun. Ben daha bak belki 1000 kere şu nekrotiğe girdim.
Dodge.
Daha ben böyle bir slot toplayıp kesme şekli görmedim. Ben dedim banko öldük. Yani çıkmaz dayı. O orta tek başına öldürüyor. Lan oğlum gidin çocuklar.
Affix.
O orta tek başına öldürürken adam ortaya aldı. Yanlara aldı, bir de boss'u aldı. Ya çocuk git. Heh. Helal lan sana.
3, 2, 1.
Abo patlıyor. Güzel. Çok güzel ekip. Vallahi billahi ben daha böyle ekip görmedim.
Dodge.
Çok güzel oynuyorlar. Kime? Şu. Kiritos, Kiritos. Al dayıcım Kiritos. Partiyi Kiritos hasarcı olarak taşıyor. Oy, bu böyle rush atıyor ya, acaba öldürüyor mu lan o rush'ı? Tesadüf eseri değmedi de bana.
3, 2, 1. Dodge.
Kusacak. Korkma korkma, sakin ol. CC'ni de verdim dayım. Abo, bu ne yapıyor oğlum? Aha. Oğlum bu adam ne yapıyor? Vallahi bu sefer yemez işte. Çekirge 2'yi zıpladı.
Affix.
Siktir git çocuk.
Embrace who you truly are.
3, 2, 1.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Dodge.
Dayı siz nasıl bir boost aldınız? Nasıl bir boost yapıyorsunuz? Ha biri gitti vallahi. Abo! Oğlum bu ne? Ananı avradını sikeyim. Öldü öldü. Öldü.
3,
Yakın oynasa heal atardım da. GG arkadaşlar. Key yandı. Kanka az oldu ya. Diğer boss'u da getir. Birkaç tane daha bir şeyler getir. Gatekeeper'ları al. Az oldu yani. Bu ne diyor?
Arkadaşlar ya benden daha iyi orayı tutayak bir Priest de yok ha, onu söyleyeyim. Abicim yani her şeyi çektiler lan. Lan hadi ortayı yediniz. Elinize sağlık orayı yani. Yok bana laf edemezler ki abi, ben iyi oynadım. Arkadaşlar burayı sakin sakin normal rotasyonla döndün mü in time. Buranın Nekrotek'in tek bir detayı var. Tek bir detayı var. Üçüncü boss ortaya düştüğü gibi onu böyle 40 saniyede 30 saniyede yok etmeniz lazım. Yok edemezsen in time gelmez abi. Abicim adam yoldan geçen her şeyi topladı lan. Valla ortayı kestik. Ben şok oldum. Dayı tankın oyun bilip bilmemesi önemli değil. Tankı ben tanımıyorum. Ne yapacağını bilmiyorum. Skill saklardım. Anladın mı? Walker aleykümselam canım. Ya bana dese ki dayı işte bak ben böyle bir big pull yapacağım. Ben skill saklarım. Mesela ben garanti almak için Guardian direkt atıyorum. Adam ölmesin. Anlık böyle bir şey kaçırır, skill kaçırır falan. İlk 10 saniye zaten çok ölüyor tanklar. Arkadaşlar ben daha böyle bir pull görmedim yani. Orayı da kesseydik var ya. Orayı da kesseydik ama var ya çok kolay bir in time gelecekti ha. Adam map'i topladı abi. Map'i topladı, map'i. Arkadaşlar kısacası şu. Bizim amacımız in time'a girmekse riskli işlerden kaçınmamız lazım. Bir ölüm 15 saniye. Bir wipe 3 dakika götürür. Yani bir wipe'da 3 dakika gidiyor. Bir de 15 saniyeden 5 kişi ekle. Oho bitti. Direkt maç bitti yani, kaybettin. 5 dakika gitti dayı. Kısaca şunu demeye çalışıyorum. Yani tamam yüksek keylerde mecbur biraz riskli oynayacaksın ama yani abicim biraz da mantıklı risk al. Tankın altındasın, 10K'deyiz. Çevrede ne varsa leblebi, kuş, börtü, böcek hepsini çekiyor. Alan hasar da çıkaramıyoruz. Hadiç, aleykümselam.
Valla sevgili YouTube izleyenleri, ben daha böyle bir pull görmedim. Siz ne diyorsunuz izleyiciler bu konuda? Sizce orada kim hatalıydı? Bak birincide BL vardı. BL ile yedik de. Yani ikincide bence tank hatalıydı abi. BL yok, bir bok yok. Skill'ler cooldown'da. Bence tanka yazar. Lan tamam da dayı. Toplama partiyle giriyorsun. Pot basmayı bilmeyen adamlar var. Pot basmayı bilmeyen, beceremeyen oyuncular var bu oyunda. Sevgili izleyiciler. Valla bence tanka yazar abi. Bu adamın yaptığı şey ninja pull mu oluyor arkadaşlar? Ninja pull mu oluyor bu yaptığı? Yok, bunu YouTube'a atacağım ya. Oğlum böyle bir pullama var mı anasını satayım? Ha, ninja pull bizim sağdan soldan getirdiklerimiz o zaman. Tam da niye ninja diyor ki? Tombiş pull desinler. Arkadaşlar, Nekrotik'i kaç zamandır dönüyorum. Daha ben böyle pull yapan görmedim. YouTube görüşürüz, bye.